Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Hatırladığım kadarıyla ailemiz dini bir aile değildi. Aşure, Muharrem, Ramazan gibi dini etkinliklere pek katılmazdık. Sadece anneannem dindardı ve biz her zaman ona saygı göstererek evine giderdik. Babam İranlı, annem ise Rus'tu ve bu yüzden evimizde fazla dini ritüel olmazdı. Annemin Rus olması zamanla beni de etkilemişti. Tanrı'ya çok inanıyordum ve hayatımın birçok yerinde varlığını hissetmiştim. Ancak çocukluğumdan beri dini törenleri fazla öğrenmemiştim. Bu yaz üniversite sınavından sonra gelen yazdı ve sonuna doğru Muharrem ile çakışıyordu. Sınavı yeni vermiştim ve rahatlamıştım. 3 ay boyunca eğlenmek istiyordum ama Muharrem geldiğinde birçok eğlenceyi yapamayacak olmam beni sinirlendiriyordu. Bu 3 ayın sonunda üniversiteye başlayacak ve tekrar ders ve sıkıntılar başlayacaktı. 3 arkadaşımla birlikteydim ve hiçbirimiz çok geleneksel değildik. Hepimiz eğlenmeyi seviyorduk. Aynı sınıftaydık ve sınavı birlikte vermiştik. Eğlenmek istiyorduk ama Muharrem'de yüksek sesle müzik dinlemek veya eğlenmek sorun oluyordu. Arabayla dolaşırken bile müzik açsak herkes bize kötü bakıyordu. Sima nazik ve sakin bir arkadaşımdı. Ne söylesem asla hayır demezdi. Lisede ona çok güvenirdim. Ama Cale biraz daha modern ve enerjik biriydi. Dışarı çıktığımızda her defasında birine aşık olurdu ve bizi çıldırtırdı. Onu bu kadar mutlu olduğu için seviyordum ama ben kimseyle arkadaş olamıyordum. Bir hafta biriyle konuşup sonra iletişimi kesiyordum. Bir gün Ece bana birinden hoşlandığını ve çok iyi biri olduğunu söyledi. Adı Ozan'dı ve 24 yaşındaydı. Onunla ve arkadaşlarıyla tanışmamız için bir plan yaptık. O akşam Ozan, Efe ve İlhan ile tanıştım. İlk kez Ceylin'in söylediklerinin doğru olduğunu gördüm. Ozan gerçekten saygılı ve hoş biriydi. Arkadaşları da çok kibardı. İlhan ve Hazal arasında bir bağlantı oluşmuştu ama Hazal çok mesafeli duruyordu. Ne ben ne de Efe birbirimizle ilgilenmiyorduk. Efe bana sürekli bakıyordu ama ikimiz de bu duyguyu ifade etmiyorduk. Bu yaz bir ilişkiye girmek istemiyordum. Arkadaşlarımın ve özgürlüğümün tadını çıkarmak istiyordum. Ama Efe o kadar etkileyici ve nazikti ki herkes ona dikkat ediyordu. Arkadaşlarım sürekli beni onunla ilişkiye girmem için zorluyordu ama ben istemiyordum. Cale kısa süreli ilişkiler yaşıyordu ve sürekli yeni birini buluyordu. Bense böyle olmak istemiyordum. İlişkilerimin kısa ve anlamsız olmasından bıkmıştım.
Ceyli ile Ozan iyi anlaşmışlardı ve 2 ay geçmesine rağmen hala birlikteydiler. Ciddi bir tartışma yaşamamışlardı ve bu durum Jale için beni mutlu ediyordu. Bir ay sonra Hazal da İlhan'ı kabul etmişti ve şimdi iki arkadaşımın da sevgilisi vardı. Bu yüzden bana ve Efe'ye olan baskıları giderek artıyordu. Aslında ben de Efe'yi beğeniyordum ve bana oldukça çekici geliyordu. Efe'nin davranışları onu diğer erkeklerden ayıran özelliklere sahipti ve değişken bir karakteri yoktu. Efe'nin de benden hoşlandığını düşünüyordum ama adım atmıyordu. Herkes onun benden hoşlandığını biliyordu. Ben de öyle düşünüyordum ama adım atmadığı için gerçekten isteyip istemediğinden şüpheleniyordum. Zaman geçtikçe Efe'ye olan ilgim artıyordu ve sadece biri gururunu bırakmalıydı. Ben Efe'nin itirafını bekliyordum ama o hiçbir şey söylemiyordu. İlginç bir şekilde Muharrem ayı yaklaşırken dışarı çıkmalarımız sınırlanıyordu ve hala Efe'den bir teklif gelmemişti. Bu belirsizlik beni rahatsız ediyordu ve sonunda kendim adım atmaya karar verdim. Ozan'ın ailesi Muharrem için şehir dışına çıkmıştı ve ev boştu. Bu yüzden bir araya gelecektik. O gece her şeyi Efe'ye söyleyip ilişkimize bir ad koymak istiyordum. Gece için yeni bir elbise aldım. Şimdiye kadar aldığım en güzel ve en cesur elbiseydi. Siyah, kısa ve tamamen bedene oturan bir elbiseydi. Jale ve Hazal da şık elbiseler seçmişti. Her şey hazırdı ama eve içkili dönmek istemediğimden dolayı annemi nasıl ikna edeceğimi bilmiyordum. Sonunda Hazal'ın evinde kalacağımı ve sabah erkenden ona yardım edeceğimi söyledim ve annem zor da olsa kabul etti. Parti gecesi geldi ve tüm eşyalarımı topladım. Ozan'ın arabasında Ceylin'in yanında oturdum ve evlerine doğru yola çıktık. Hepimiz büyük bir heyecan içindeydik. Efe'ye olan hislerimi söyleyeceğim anı hayal ederek büyük bir mutlulukla doluyordum. İlk kez birine bu kadar ilgi duymuştum ve onunla ilişkiye başlamak beni çok mutlu edecekti. Yarım saat sonra varmıştık. Ozan'ın ailesinin durumu oldukça iyiydi ve evleri çok güzeldi. Jale gerçekten iyi birini bulmuştu. Hem zengin hem de iyi bir karaktere sahipti.
Bu gece Efe ile de bir ilişkiye başlamak istiyordum ve onunla gurur duyarak ona bakmayı hayal ediyordum. Ozan'ın evine adımımı attığımda nedense yoğun bir stres dalgası beni sardı. Sürekli kötü bir haber alacakmışım gibi hissediyordum ve bu yüzden telefonumu sürekli kontrol ediyordum. Jail ve Hazal bile benim gergin olduğumu fark ettiler ve bunun annemi kandırıp ilk kez bir partiye gelmemden kaynaklandığını söylediler. Belki de haklılardı, hiç iyi hissetmiyordum ve keşke eve dönebilseydim. Ama içki içeceğimiz için eve sarhoş dönmenin riskli olduğunu, polis tarafından yakalanmanın büyük bir sorun olacağını düşünüyorlardı. Evde her şey hazırdı. Ben de en iyi halimi göstermek istiyordum. Birkaç derin nefes alarak kendimi sakinleştirmeye çalıştım ama hala gergindim. Saçlarımı dümdüz yaptım ve hafif bir makyaj yaptım. Yüzümde fazla ağır bir makyaj olmasını istemiyordum. Sade ama çekici görünmek istiyordum. Zaten elbisem yeterince dikkat çekiyordu. Ekstra bir şey yapmama gerek yoktu. İlhan, Hazal ve Efe gelmek üzereydiler ve sonunda geldiklerinde Efe'yi gördüm. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi çünkü çok şıktı. Siyah gömleği, kıvrılmış kolları ve görünen dövmesiyle gerçekten harika görünüyordu. Neden bu kadar etkilendiğimi bilmiyordum ama Efe'yi çok beğeniyordum. Gece harikaydı. Sadece benim stresim her şeyi gölgeliyordu. Saat gece 1 veya 2'ye kadar eğlendik. Artık annemden bir mesaj gelmeyeceğine emindim ama hala gergindim. Alkollü içecekler geldiğinde biraz rahatladım ve Efe yanıma gelip dans etmeyi teklif etti. Bu anı çok istiyordum. Efe'nin sıcak bakışları ve dokunuşlarıyla dans etmek harikaydı. Birlikte o kadar uyumluyduk ki herkes bizi izledi ve sonunda alkışladılar. Gece ilerledikçe herkes uyumak için odalara çekildi. Ozan ve Jale bir odadaydı, Hazal ve İlhan diğer odadaydı. Evde bir oda daha, daha kalmıştı ve ben Efe ile birlikte uyumak zorunda kalacaktım. İlk kez bir ilişki yaşamadan önce bu kadar yoğun duygular besliyordum ve bu hislerden dolayı heyecanlıydım. Efe'yi sevdiğimi biliyordum ve gece onunla birlikte olursam ona her şeyi verebileceğimi düşünüyordum. Tam itiraf etmeye karar verdiğimde Efe'nin telefonu çaldı ve boş bir odaya gidip konuşmaya başladı. Birkaç dakika bekledim ama stresim beni yerimde durduramıyordu. Bu yüzden odasına gitmeye karar verdim.
Kapıya yaklaştığımda Efe'nin bir kızla görüntülü konuştuğunu duydum. Kıza evde yalnız olduğunu ve endişelenmemesi gerektiğini söylüyordu. Kızın sesi şirin ve cilveliydi. Bu kesinlikle onun kız arkadaşıydı. Efe'nin bir kız arkadaşı olduğunu ve bütün bu süre boyunca beni kandırdığını fark ettim. Öfke ve alkolün etkisiyle kendimi kaybettim ve odasına girdim. Her şeyi duymamış gibi yaparak ona yaklaştım ve onu öpmeye çalıştım. Ama Efe beni hemen geri çekti ve şok içinde "Ne yapıyorsun?" diye sordu. Tüm kötü hisler bir anda üzerime geldi. Sadece kız arkadaşı olmakla kalmıyordu, beni de geri çeviriyordu. Onca hazırlıktan sonra arkadaşlarımın söylediği gibi her zamankinden daha güzel olmama rağmen Efe beni reddetmişti. Kırılmış ve üzgündüm. Ne diyeceğimi bilemedim, gururum incinmişti ve kalbim çok acıyordu. Böyle olmamalıydı. Tüm o davranışları ve hareketleri sahte miydi? Bana hiç mi hissetmemişti ve sadece beni eğlendirmek için mi öyle davranmıştı? Efe odadan çıkıp gittikten sonra ben de yatağa oturdum ve başımı ellerimin arasına aldım. Gözlerimden yaşlar süzülüyordu, saçlarım yüzümü kaplamıştı ve bu sayede daha fazla ezik halimi göremezdi. Kalbim kırılmıştı ve yerin dibine girip saatlerce ağlamak istiyordum. İlk defa birine bu kadar kalbimi açmıştım ve karşılığı bu olmuştu. En azından beni bu kadar acımasızca geri çevirmemeliydi. Kendime olan güvenim bir anda yerle bir olmuştu. Artık kendimi ne çekici ne de güzel hissediyordum. Efe yatağa oturdu, başını ellerinin arasına aldı ve bir süre sessiz kaldı. Sonra derin bir nefes alarak bana bakmadan "Git uyu, ben biraz dolaşıp sonra uyurum." dedi. Sonra arka bahçeye doğru yürüdü. Sigara içmeye gittiğini biliyordum. Çok sinirli olduğunda her zaman sigara içerdi. Ama şimdi neden sinirliydi? Beni reddetmişken bu kadar sinirlenmesi tuhaftı. Artık orada kalmak istemiyordum. Saat 4 civarıydı ve eve gizlice dönebilirdim. Eşyalarımı topladım, gözyaşlarımı sildim ve kendime kızdım. Bir damla daha Efe için gözyaşı dökmemeye karar verdim. Hemen bir taksi çağırdım ve Efe geri dönmeden evden çıktım. Taksinin gelmesini beklerken yavaşça dışarı çıktım ve ön koltuğa oturdum.
İlk başta neden ön koltuğa oturduğumu düşündüm ama sonra şoföre bakınca onun Efe'ye ne kadar benzediğini fark ettim. Belki de sadece çok içtiğim için öyle görüyordum. Şoföre, "Bir şey mi içtiniz? Çok alkol kokuyorsunuz," dediğinde ona içtiğimi söyledim ve polise yakalanmamak için farklı bir yoldan gitmesini rica ettim. Şoför yaklaşık bir saat süreceğini söyledi ve ben de sorun olmadığını, hatta daha geç eve dönmenin daha iyi olacağını söyledim. Yol boyunca şoföre olan ilgim artıyordu. Belki alkolün etkisiydi, belki de Efe'nin beni reddetmesinin verdiği boşluktan dolayıydı. Şoför bana bakıp sırıttığında onu daha da çekici buluyordum. İçimdeki öfke ve hayal kırıklığı beni ele geçirmişti ve bir şekilde bu duygulardan kurtulmak istiyordum. Aniden şoförün elini aldım ve bacağıma koydum. O an ne yaptığımı bilmiyordum ama onun gözlerindeki açlığı gördükçe Efe'ye olan kızgınlığımı biraz olsun dindirmek istiyordum. Şoför arabayı tenha bir yere çekti ve bana ne istediğimi sordu. Sessizce ona baktım ve o an sadece istenildiğimi hissetmek istiyordum. Efe'nin beni reddetmesinin acısını bu şekilde dindirebileceğimi düşünüyordum. Şoför benim bu yaklaşımımdan cesaret alarak bana daha da yaklaştı. Ben de ona izin verdim ve sonunda tutkulu bir şekilde öpüşmeye başladık. İçimdeki öfke ve hırsla onunla birlikte oldum. Bu davranışımı Efe'ye olan kızgınlığımı ve kırgınlığımı dindirmek için yapıyordum. Şoförle geçirdiğim bu an hem kendime hem de Efe'ye bir tür intikam gibiydi. Yaklaşık 40 dakika sonra tekrar yola çıktık. Şoförün gözlerindeki vahşilik ve bana olan tutkusu Efe'ye duyduğum öfkeyi bir nebze olsun hafifletmişti. Eve dönerken artık Efe ile bir daha asla görüşmemeye karar verdim. Cale ve Hazal'a mesaj attım ve Efe'nin bir kız arkadaşı olduğunu, beni kandırdığını söyledim. Onlardan bir daha Efe'nin olduğu hiçbir ortama katılmamam konusunda ısrar etmemelerini rica ettim. Efe'nin bu ihaneti beni derinden yaralamıştı ve bu yarayı ancak uzak kalarak sarabilecektim. Eve vardığımda büyük bir halsizlik içindeydim ve ilk seferin bu kadar ağrılı ve güçsüzleştirici olacağını unutmuştum. Bir ağrı kesici alıp uyudum. Uyandığımda arkadaşlarımdan gelen bir sürü cevapsız çağrı vardı ama onları yanıtsız bıraktım. Nedenini tam olarak bilmiyordum ama içimde onlardan başka kimseyi suçlamak istiyordum.
Onların sürekli baskıları ve teşvikleri olmasaydı, Efe'ye karşı bu kadar güçlü duygular geliştirmezdim ve sonunda bu şekilde kandırılmazdım. Kendimi çok kötü hissediyordum. Duygularım sürekli değişiyordu. Bazen pişmanlık, bazen öfke geliyordu. İlk ilişkimi sevdiğim biriyle yaşamak istemiştim ama kalbimi kıran biri yüzünden tanımadığım bir adamla birlikte olmuştum. Bu durum beni daha da hassas yapıyordu. Zamanla kendimi Can'a daha yakın hissetmeye başladım. Tanımadığım biri olmasına rağmen onu yakınımda hissetmek tuhaf bir duyguydu. Can, bana karşı olan ilgisini açıkça belli ediyordu ve bir gün bana, "Bak, biliyorum ki tanışmamız garipti. O gün yorgundum ve sen sarhoştun. Böyle bir şey olmamalıydı. Ama sen o kadar çekiciydin ki kendimi tutamadım. Hiçbir erkek senin karşında duramaz. Seninle bir ilişkiye başlamak istiyorum ve bu sefer doğru yapalım," dedi. Bu sözlerinden sonra o geceki duygusal bağın etkisiyle onunla bir ilişkiye başladım. Bir süre geçmişti ve ben ne arkadaşlarımdan ne de Efe'den haber alıyordum. Can'la olan ilişkim birkaç aydır devam ediyordu ama bu durum beni rahatsız etmeye başlamıştı. Can'ın niyeti ciddi değildi ve evlenmek istemiyordu. Sadece geçici bir çözüm olarak beni nikahsız bir ilişkiye sürüklemek istiyordu. Kendisine biraz daha zaman vermemi söylüyordu ama ben bir belirsizlik içinde yaşamaktan yorulmuştum. Sonunda Can'ın önerisini kabul ettim ve nikahsız olarak onunla birlikte oldum. Kendi kendime bu adımın onun bana olan bağlılığını gösterdiğini düşündüm. Ama Can'ın özellikleri benim istediğim gibi değildi. Küfürbazdı, sürekli öfkelenirdi ve sorumsuzdu. Para biriktirmek yerine kazandığını hemen harcardı. Ama artık onunla birlikteydim ve bu durumu kabullenmem gerekiyordu. Zaman geçtikçe Can'ın gerçek yüzünü daha iyi görmeye başladım. Onunla birlikte olmak zorlaştı, özellikle kötü huylu davranışları beni rahatsız ediyordu. Bu ilişkiye girmek, Efe'ye olan öfkemi unutmak için aldığım yanlış bir karardı. Can'ın yanında olmak bana huzur vermekten çok uzaklaştı. Bir gün Can'ın bana karşı gerçekten kötü davrandığı bir an yaşadım ve o an her şey netleşti. Onunla olan ilişkimi bitirme kararı aldım ve kendimi bu çıkmazdan kurtarmaya çalıştım.
Gerçekler benim kapasitemin çok ötesindeydi ve öğrendiğimde neredeyse kalp krizi geçirecektim. Bir gün her zamanki gibi dolaşırken Can beni bir arkadaşının evine götürdü. Evine girdiğimizde arkadaşının yaklaşık 40 yaşında bir kadın olduğunu gördüm ve çok şaşırdım ama bir şey belli etmedim. Zaten Can'ın birçok kadın arkadaşı olduğunu biliyordum ve birkaç kez onu başka kadınlarla yakalamıştım. Ama yine de aptalca onunla kalmaya devam ediyordum. O gece sarhoş oldum ve arkadaşının bana yaklaşmaya başladığını fark ettim. Can karşıdaki koltukta oturmuş keyifle bizi izliyordu. O kadar sarhoştum ki eğer beni bıraksa yere yığılacaktım. Ama bırakmadılar ve beni odaya sürüklediler. Hatırladığım son şey ikisinin üstümde durduğu ve birbirlerinin kıyafetlerini çıkardıklarıydı. Ertesi sabah ne olduğunu hatırlıyordum ve Can ile büyük bir kavga ettim. Can sinirlenip bütün gerçeği yüzüme haykırdı ve ben de aptal gibi gözlerimi açmak zorunda kaldım. Can, sen benim nikahsız eşimsin, aptal. Seninle istediğim her şeyi yapabilirim. Dün geceki kadın benim ilk nikahsız eşim. Ayrıca karım ve çocuklarım var. Neden mi? Çünkü yapabiliyorum. Senin gibi birinin elinden hiçbir şey gelmez ve sadece çığlık atarsın, dedi. Önce bunun yalan olduğunu düşündüm. Beni sadece kızdırmak istiyordu. Ama sonra Can bana bir tokat attı ve ağzım kanla doldu. Gerçek yüzüme çarptı. Efe tarafından reddedildikten sonra kendimi vicdansız bir adamın ellerine bırakmıştım. Can'ın karısı ve çocukları olduğunu öğrenmek beni çileden çıkardı. Can, beni artık rahatsız etme diyerek evden çıktı. O andan sonra onu bir daha görmek istemedim. Gözlerimi açmıştım ve gördüğüm manzara berbattı. Can'ın beni nasıl kullandığını ve hayatımı mahvettiğini anladım. Bu adamın ne kadar kötü biri olduğunu gördüm ve artık onunla olmaya devam edemezdim. 3 ay sonra Can ile ilişkimiz tamamen bitti. Can'ın tokatından sonra ne onu gördüm ne de aramalarına cevap verdim. Kendimi bu kötü ilişkiden kurtardım ve nihayet özgürlüğüme kavuştum. Bu 3 ay içinde kendimi toparlamaya çalıştım ve sonunda Hazal'ı aradım. Hazal sesimi duyunca ağladı ve beni bir daha göremeyeceğini düşündüğünü söyledi. O gün Hazal ile buluşmak için sözleştik ama Hazal bana Efe ile konuşmam gerektiğini söyledi. Başta kabul etmek istemedim ama sonra ikna oldum. Efe ile buluştuk ve bana tüm gerçekleri anlattı.
Efe, o gece konuştuğum kız aslında eski nişanlımdı. Onu çok sevmiştim ama bana ihanet etti. O günden beri onunla ilişkimi bitirdim ama sürekli intiharla tehdit ediyordu. O gece de aynı şekildeydi ve onu sakinleştirmeye çalışıyordum. Seni gerçekten seviyordum ama o dönem onunla uğraşmak zorundaydım. Şimdi ise ondan tamamen ayrıldım ve seninle doğru düzgün bir ilişki yaşamak istiyorum dedi. Efe'nin açıklamalarını dinledikten sonra onunla yeniden bir ilişkiye başladım. Efe'ye olan duygularım hala güçlüydü ve bu sefer her şeyi doğru yapmak istiyordum. Birlikte yeni bir başlangıç yaptık ve bu kez birbirimize olan sevgimizi kanıtlamak için elimizden geleni yaptık.